O gün belki de tarihimizde bir ilki gerçekleştirdim. Saltanat naibesi olarak oğlum ile birlikte tahta çıktım. Tahtta oturan Murat'tı. Fakat yöneten bendim. O gün tüm ordu, paşalar önümde eğildi. Elimdeki gücün daha da farkına vardım. Ve kendime bir yemin ettim. Ne pahasına olursa olsun devleti aliyeyi koruyacaktım. Gücüme ve saltanatıma ortak kabul etmeyecektim. Bu uğurda evlatlarımı dahi feda edecektim.
Destur! Sultan İbrahim Han Hazretleri!
Ey insanoğlu! Hazine bulursun ama ömür bulamazsın. Sen uğraş da kendini bul. Kendindeki gizli hazineyi araştır. Çünkü bu hazine sana da kalmaz. Senin elinden de geçer gider. Kendini bul. Bul ama dikkatli ol. Kendini çaldırma. Fakat ne yapabilirsin ki? Bu hak yolunda çok açık göz, çok becerikli bir hırsız pusu kurmuş, seni bekliyor.
Kösem Sultan ikinci kere valide sultanlığını ilan etti. Tahta oğlu İbrahim'i değil, kendini çıkarıyor. Destur! Sultan Mehmet Han Hazretleri!
Ben Kösem. Dünyayı avucum içine almam için tek seçeneğim vardı. Güçlü olmak. Kim güçlüyse onun etrafında toplanır insanlar. Tebaa dediğin gücün gölgesi altına sığınır. Güce hürmet eder. Ona hizmet eder. Güçsüzsen en büyük ideallerin bile para etmez. Ben Kösem. İlk oğlumu da taht uğruna feda ettim. Ve anladım ki ya iktidar olacaksın ya da hiç.